Egzama için ne tavsiye edersiniz? Egzama için hamamelis setige, cadı fındığı denir. Hamamelis virginiana. Dünyada sedef, egzama, akne, liken, liken planus her türlü cilt hastalığına karşı en etkili bitki Hamamelis virginiana. İşte bu resmini gördüğünüz bitki. Meyvesi yenmez. Meyvesi fındığa benzer. İçi boş olduğu için cadı fındığı denir. Fakat bunun yaprağı ve dalının kabuğunun destilasyona damıtılarak elde edilen özü sedef, egzama, akne, liken, liken planus, köpek memesi, hidradenitis suppurativa ve HIV virüsüne karşı daha etkili. Hamamelis virginiana ile ilgili çok güzel çalışmalar zamanında yapılmış. Hamamelis niye yazmadı? Tövbe estağfurullah. Ama niye yazmıyor bu? Neyse dur. Yazdı mı? Nerede yazdı? Ha. Ha demiş. <laughs> Hama. Ben hama yazıyorum. Orada başka bir şey çıkıyor. Mama yazıyor. Hamamelis virginiana. Ben Hamamelis virginiana yazıyorum. Orada Mama Melis çıkıyor. Mama Melis. Evet, 128 klinik araştırması yapılmış Hamamelis virginiana ile ilgili hemoroid. Çok çok etkili. Çoban çantası gibi hemoroidi etkili. Varis. Toplar damar enfeksiyonu, varis, venöz yetmezlik. Ha, sadece cilt hastalıkları için değil. Staphylococcus, Streptococcus gibi bakterilere karşı etkili. Evet. İnfluenza A, yani gripe sebep olan virüse karşı etkili. Papilloma virüsü, genital siğile sebep olan virüse karşı etkili. Çok güzel çalışmalar, yeni yeni çalışmalar olmuş. Tekrar gözden geçirmek lazım yani. Genital siğil, genital herpes etkili olduğu belgelenmiş, klinik araştırması yapılmış. Evet, hamamelis her türlü cilt hastalığına, hemoroide, toplar damar zafiyetine, gripe karşı mesela.